Hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün arkadaşlar kremamın düğününü yapacağız arkadaşlar. Ama videoma geçmeden önce kanalıma abone olup like attıysanız videomuza geçelim arkadaşlar. O zaman kremam gelsin. Merhaba kremam. Merhaba. Evet şimdi arkadaşlar kremamı ilk bir turlama yapacağız. Küçücük bir turlama yapacağız. O zaman hadi yapalım. Gelin diyorum onlara. Gelsinler. Şimdi turlama başladı. Evet, şimdi gidiyoruz. Çok uzun olmasın diye eve gideceğim. Yani direkt düğün salonuna gideceğim. Damadımız da evde bu arada. Neyse buraya koyalım o zaman kremamı. Evet arkadaşlar şimdi buraya renkli de koydum. Şimdi arkadaşlar oturalım. <clears throat> Evet oturalım. Bu şey kuzen diyor yine. <laughs> Neyse. Bu arada ya neyse. Evet böyle. Birazdan takı takacağız. O zaman takı takmayana kadar ben müzik koyayım. Canınız sıkılmasın. Bu arada arkadaşlar ben normalde kayıt yaparken sesimi açmıştım. Bu arada şimdi takıyı takıyorum. <clears throat> Ama ne olmuş bir bilseniz. Ne olmuştu? He, arkadaşlar oyun sesinden sesim hiç gelmiyor. O yüzden bir daha buralarda ses kaydı alıyorum. Ben dans etmeyene gelince hadi başlayacağım. O zamana kadar da müzik koyacağım. Ya da müzik koymayacağım. Vazgeçtim. Şimdi o zaman başlayalım. Wednesday dans yapacağım. I dance, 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 put my hands, hands above my head. Neyse. Yan yana duralım. Neden böyle dedim? Çünkü halay çekeceğiz.
Evet. Deliloy deliloy destane. Deliloy deliloy kurbane. Delilo delilo. Arkadaşlar bakın ben o kadar uğraştım konuşmaya ama uf yani. Çünkü sesimi kaydettim yani kayıttayken. Kaydedici açıkken yani hem ekran kaydedici hem de sesimi kaydet ama oyunun sesinden zaten belli olmamış. Neyse, renkli de kremam da gelsin, onları da dans ettirelim. Yani şu an bu konuşmaları videoyu çektikten sonra yapıyorum. Uf ya. Evet, müzik bitti. Birazdan başka bir müzik koyacağım. <laughs> Dediğim gibi üşeniyorum konuşmaya. O zaman diğer müzik gelsin.
<laughs> Konuşmaya üşeniyorum. Neyse biraz konuşayım, birazdan yine müzik koyarım. <laughs> Gerçekten çok üşeniyorum. Uf ya. Neyse. Düğün sonuçta, o yüzden şarkı var. <laughs> Neyse. Birazdan da zaten şey olacak. Şimdi müzik yapacağız. O yüzden gel diye sesleniyorum. Haberiniz olsun. Bu arada müziği ben koyacağım. Bu arada arkadan gelen sesler için özür dilerim. Çünkü rüzgar perdeye çarpıyor. Perdeden de sesler geliyor. O yüzden. Şimdi diğer müzik gelsin.
Come on, it's gonna be fucking hard.
Special edition and your AI couldn't copy. I'm leaving clues in the fitting room and it's hot tea. No, I'm not thinking about no exes, no, they miss me. I got the whole room spinning like it's tipsy. Don't force, take it to the chorus. Ooh, wanna rock with Jennie. Keep your hair down, nails done like Jennie. Boys but I'm obsessed like Jennie. Like Jennie, Jennie, Jennie. I think I really like Jennie, Jennie. Haters, they don't really like Jennie, Jennie. 'Cause they can never ever be Jennie, Jennie, Jennie. But have you ever met Jennie, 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 Jennie? It's Jennie, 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 Jennie. It's Jennie, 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 Jennie. But have you ever met? But have you ever met? But have you ever met?
Şimdi bir tane daha şarkı gelecek. Yani dediğim gibi üşeniyorum. Yani sonlara doğru konuşacağım. O yüzden bu arada mahalim gözüktü. Orayı da kapattım. Haberiniz olsun. O zaman yeni şarkı gelsin.
In the music and rock your body right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Let me see your body rock, shaking it from the bottom to top. Freak to what the DJ drop. We be the ones to make it hot.
To make it hot.
Electric shot, energy like a billion watts. Space be booming, the speakers pop. Galactic, call me Mr. Spot. We bumping in your parking lot.
Parking lot, when you coming up in the spot, don't bring nothing we call pink dot, 'cause we burning around the clock. If the lights and then turn them off. If you Green that don't make you stop. Like the jungle, we run the block. No one rolling the way we rock, way we rock.
I wanna rock right now. I wanna rock right now. I wanna rock right now.
I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body, right.
Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock that body.
Rock that body, come on, come on, rock that body. Rock that body, come on, come on, rock that body.
Rock your body.
Rock that body, come on, come on, rock, rock that body.
Super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super fly ladies, all of my super, super fly ladies.
Yeah, you could be big bone, long as you feel like you own. You could be the model type, skinny with no appetite, short stack, black or white, long as you do what you like. Body out of sight, body, out of sight.
Body, body out of sight.
She does a two-step and a tongue drop. She does a cabbage patch and the bus stop. She like electro, she love hip-hop. She like the reggae, she feel punk rock. She love samba and the mambo. She like to break dance and calypso.
Get a little crazy, get a little stupid, get a little crazy, crazy, crazy. I wanna dance in the lights. I wanna rock your body. I wanna go for a ride. Hop in the music and rock your body right.
Evet arkadaşlar, şimdi asıl bomba şarkı geliyor. Hazır mısınız? O zaman gelsin. Arkadaşlar asıl bomba şarkı Delilo'ydu ama ne oldu bir bilseniz tabii ki de ayıklama hakkım bitmiş. O yüzden başka şarkı gelecek.
Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души. Ты Венера, я Земля. Ева, я любила тебя. Пусть все будет, как решит монолог твоей души.
Dediğim gibi videoların sonlarına doğru konuşacağım için yine şarkı geliyor. O zaman o şarkı da gelsin. Belki bu şarkı bu sefer uzun olur. O zaman gelsin.
Фотография твоя, горят воспоминания о тебе. В камине в 6 утра разбитая душа, и все твои обещания пустота.
Разбитая душа и все твои обещания пустота. В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа, все твои обещания пустота. В камине в 6 утра.
Твой маяк подарил мне боль. Устал я жить, все обиды тая. Уходи, за собой закрой. Сколько бы я ни просил, но ты же знала, что меня теряла. Я босиком по стеклам бегал так упрямо. И если бы не твой милый голосок, я бы упал, сделав последний вздох.
И звезды мирно падали, как будто для меня. Я каждый раз загадывал тебя не потерять, но больше не могу, я просто мучаю себя. Теперь
В камине в 6 утра фотография твоя, горят воспоминания о тебе. У камина в 6 утра разбитая душа и все твои обещания пустота.
Evet, videonun sonlarına doğru yaklaştığımız için konuşacağım artık hep. Şimdi başlayalım o zaman. Şimdi kremam yanıma geliyor. Ya niye geliyor kremam yanıma? Neyse. Evet. Pankek geldi krema. Ya pankek de gitti. Ya ben kremamı alamıyorum yanına ama. Renkli gelsin. Renk de gidiyor ama neyse. Şimdi ben kremamı şey yapmaya... Ay buna mı niye basıyorum ben? Kremamı buraya koyamam geliyor ya. Aa. Aa böyle gelmiyor. O zaman yer değiştireyim. Neyse. Şimdi. Ya hala geliyor neyse. Bir şey olmaz. Olsun, bir şey olmaz. Gelsin kremam, ne olacak? Renkli de orada size bakıyor. <laughs> Neyse. O zaman gelinimiz ve damadımız gitsin artık bence. Evlerine gitsinler. Gel renklicim. Geldim. Hadi bay bay renkli. Boy boy. Sen de sıra kremam. Tamam. Ay ben de çıktım. Neyse. Hadi görüşürüz kremam. Evet, kremamı da gönderdim. Evet, şimdi arkadaşlar bağlantım koptu diyor. Sorun değil. Neyse. Şimdi hadi.
Yan yana duralım. Evet arkadaşlar, benim bugünlük videom bu kadardı. Hepinizi seviyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.